Daha önceki iki ara basın toplantısında KPSS sınavına girmeden istisnai kadrolar yoluyla AKP üst siyaset çevresine ait bazı yakınların, birinci derece yakınların nasıl devlet memurluğuna zıplatıldığını örnekleriyle açıklamıştım. Demediğinizi koymadınız bana ama bir tanesini çürütemediniz. Bir tanesine yalan diyemediniz. Torpil iddialarıyla ilgili biliyorsunuz bir hat kurmuştuk. Bu hatta 1869 tane şu ana kadar bildirim oldu. Her ilde, her ilçede hemen hemen bir AKP torpillisinin, arkalısının bir takım istisnai yollarla devlet kadrolarına bir yerlerden giriş yaptığı konusunda canlı bir sürü örnek bildiriliyor. Bu konuda bir araştırma önergesini dün meclise takdim ettik. Bu konuda eğer samimilerse, eğer torpil yok, eğer bir kayırma yok diyorlar ise bunu genel kurula getirdiğimizde o zaman kabul edin, bir araştırma komisyonu kurulsun. Yine parmak çoğunluğu sizde, korkmayın. Araştırılsın ve 2002 ile 2014 yılları arasında istisnai pozisyondan KPSS sınavına girmeden kimler torpilli olarak devlet memurluğuna yükseltildiler? Bunlar listeler halinde resmi olarak açığa çıksın. Onun için bana sataşmanıza hiç gerek yok. Ben milyonlarca insanın uğradığı haksızlığı dile getirdim. Siyasi bir görev yaptım Cumhuriyet Halk Partisi adına. Yapmaya da devam edeceğim. Siz ne kadar üstünü örtseniz de, kapatmaya çalışsanız da, üzerine yatsanız da bu vebalden kurtulamayacaksınız. Çünkü milyonlarca insanın dün faiziyle bavulla geri ödenen haram paralar gibi milyonlarca insanın da burada helal emeğini sömürmüş oluyorsunuz.